Gumi, e, hatırladığım kadarıyla internette hep şifre oluşturma durumu vardı. Sanki her yıl benden daha zor karakterli şifre oluşturmam isteniyor. Peki bu neden oluyor? Ya da şöyle sorayım, şifre oluşturma süreci neden bu kadar önemli?
Evet, şifreniz evinizin kapısını açan anahtar gibidir. Şifrenizin benzersiz karakterlerden oluşması ve güçlü olması gerekir. Bir düşünün, evrendeki tüm evlerin anahtarı aynı olsaydı ne olurdu? Herkes bu anahtara erişir ve evinize girerdi. Dolayısıyla şifrenizin hem güçlü olması hem de önemsediğiniz tüm hesaplar için farklı şifrelerin olması gerekiyor.
Doğru. Bazı hesaplar için iyi bir şifre modeli bulduğumuzu düşünüp onu kullanabiliriz. Ben de öyle yapıyorum. Örneğin banka hesabım, sosyal medya hesabım bunlar çok önemli olduğundan şifreleri de çok <laughs> güçlü. Peki daha önemsiz bir hesabım varsa, yani biri ona erişse bile dünyanın sonu değilse, günümüzde hep kurallar var. En az şu kadar karakter olacak, sayı, harf, küçük büyük harf olacak gibi. Neden sürekli şifrelerimize bu tip kısıtlamalar konuyor? <laughs> Söyler misin bize?
Amaç şifreyi tahmin etmenin olabildiğince zorlaştırılması. O yüzden herkesin kullandığı ya da kolayca tahmin edeceği kelimeler kullanmamalıyız. Şifresinde kendi ismini, evcil hayvanının ismini ya da doğum tarihini kullanan çok insan var. Hesabınıza saldıranlar bunları kolayca tahmin edebilir ve hesabınıza girmeye çalışabilir. Şunu da ekleyeyim. Ee, Çevrim içiyken nasıl güvenlik sınırları dahilinde kalırız konusunda verilen tavsiyeler yıllar içinde değişti. Aslında güçlü olduğunu bildikten sonra şifrenizi o kadar sık değiştirmenize gerek yok. Hatta şifrenizi bir yerlere, mesela yapışkan not kağıtlarına not etmek de gayet makul. Ama bazen insanları güçlü şifre koyma konusunda teşvik eden en önemli şey pratiklik oluyor. Hatırlayabilecekleri şifreler koymak en iyisi.
Teşekkürler.